Londra'da bir günüm adlı videoya hoş geldiniz ama bir gün bitiyor, saat 4'e geliyor daha. Daha diyorum bitti lan, gün bitti. Sonra da Angel tarafına geçip Beyza'nın çalıştığı yere uğrayacağım. Beyza bana sandviç ısmarlayacak, maça yapacak İnşallah. Ondan sonra oradan da Numan'ın doğum günü var. Numan.
O kadar da değil. Gireceksin, batacaksın, çıkacaksın kanka.
Mesela dediğim gibi arkada Türkler vardı. Abi her taraftayız be. Her masada varız kardeş. Şimdi HSBC'ye geldim, size de London Bridge'i gösteremem burası. London Bridge Station'ın çıkışlarından bir tanesi. Burada işte bir tane market vardı. Geçen Mercan'la burada video çekmiştik. Öyle bir mekan. Evet. 6.20 vardı. Bakalım kaç geçti? 2.80, oha. Ay bu şehir çok pahalı ya. Şimdi Beyza'nın işleri ileride olması lazım. Ben burayı seviyorum ya. Burası güzel. Beyza ve sandviçlerinin yanına gidiyorum. Abi yeşil yanıyor, geçeyim. Bak 15 saniye geç. Çok sanki telefonumu gelsinler çalsınlar gibi tutuyorum. Burada güzel bir tane AVM vardı. Bu arka tarafta kalıyor. Oo, Beyza'nın işi ilerideydi. Doğru. Neyse görüşmeyi unuttum, burası Angel. Angel'da güzel kokteyl barları falan filan var. Kafeleri var. Pubları var güzel güzel. Ondan sonra bahsettiğim alışveriş merkezi burasıydı. Burası güzel. Yani küçük ama güzel yani. Türkiye'de Ankara'dakiler gibi değil. Şurada bir tane sanat galerisi tarzında bir şey var. Müze gibi işte. Kadın yaptığı şeyleri sergiliyor. Neyse Ati konseri var o gün. Gireyim dedim. Fotoğraflar çekeyim, Instagram atayım. Ondan sonra işte normalde girmem. Sonra ben oraya girdim, 10 dakika böyle fotoğraf çektim, gezindim ettim içinde, bir şeyler okudum. Ondan sonra çıktım, snap atmıştım. Arkadaşım diyor ki kanka sen salak mısın diyor. Ati senin solunda diyor şu anda. Baktım story atmış 10 dakika önce tam önümden. Yani ben konuşamadım. Girmeseydim Ati ile karşılaşmıştık da. Neyse yine çıkışında şey yaptık. Karşılaştık adamla. Video çektik bir tane. Beyza çalışıyor. Aha, evet Beyza Hanım. Merhabalar. İyiyim, siz nasılsınız? Merhaba.
Harikayım. Ice latte with oat milk.
Çalış. Sandviçlerini çalacağım şimdi senin. Evet. Beyza'nın sandviçi. Ne öneriyorsun? Ne öneriyorsun?
Konuş artık. 3 Konuş artık. 3,5
Hangisi ya? En sağ. Yok ya, çok kötü duruyor. Böyle bu ne? Brie. Brie ne demek? Yiyorum da brie ne demek? Sattığın şeyi bilmiyor. Senin preti alamayız biz. <laughs>
Ben bacon'la ilgilenmiyorum. Bunu mu istiyorsun?
Aynen.
Nereden şimdi ne kadar sürdü senin yolun buraya gelmesi?
Ben Central'dan geldim, birinci bölgeden ya. Şeye gittim, para almaya gittim. Ondan sonra işte şey yaptım. London Bridge'e yürüdüm, parayı yatırdım. Sonra London Bridge'den kaç? 4 mü durak mı? 5 durak mı? Valla 2'den beri yoldayım galiba ya. Aynen 2'den beri yoldayım. Ha? İçecek. Maça yap bakayım ben. Hiç içmedim. Güveniyorum sana.
Tamam, strawberry yapacağım.
Tamam. Vloga devam. Ekip geldi. Kanka ben az önce içerideyken çaldılar.
Oldu bu arada, polis falan aradı.
Sen bir de şey, o ses kaydında bir de tek duyduğum şey sona kadar dinledi, sonra böyle hey hey.
Bu aralar koymayacağım bunları. <laughs> Ben uygulama kullanmıyorum.
Ben seni çekeyim. Evet arkadaşlar.
Sen çekemiyorsun ya.
Var, güzel çekeceğim.
Böyle böyle.
Tamam. Evet, Enis şu an edit yapıyor.
Ha, tamam. Evet. Edit yapıyoruz.
Çalışıyor YouTube kanalı için.
Evet bakın.
Tamam mı?
Burada
Enis Bey, anlatın.
Beyza sen bana cheesecake verdin ya.
çalışıyoruz. Çek.
Çatalı batırdım, o ilk
Burada çekiyoruz.
Şu yakışıklılığa bak.
batırışta hop bam. Direkt yere ama
Kızlar yazın. Kızlar yazın. Enis'e yazın.
Yok.
Şu bak, şu endama bakın.
Burada da videolar annem babam izliyor.
Şu ha, pardon. Ben şeyim.
<laughs> Bir şey olmaz.
Enis en yakın arkadaşım.
Aynen ikizim.
Yanlış anlaşılma olmasın.
Burada Mercan var.
Sağ solu çekebilir miyim şimdi? Ha.
Çek çek, hiçbir şey olmaz.
Mercan Bey, duygularınızı alalım şu an.
Merhabalar.
Alamıyoruz Mercan Bey.
Geçen Mahmut abilerle lokaldeyiz ama
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yine başladı ya, yine başladı ya.
kafamız nasıl bizim?
Geçen video çektik, 5 kere aynısını söyledi ya. <laughs>
Ne bileyim oğlum, diyecek bir şey bulamayınca ben ona giriyorum.
Evet Numan Bey.
Abi babam doğum günümü kutlamış lan. Tam şu anda babam doğum günümü kutlamış. Çok tuhaf hissettim. Ben geri kutlayayım mı kutlamayayım mı şu anda?
Kutla istersen yani bir.
Babanın mı?
Kanka video çek.
Oo, bir zahmet.
Evet Ata Bey.
Zorla çıkarsın kardeşim, çıkmıyorum. Hayır.
Çıkmıyoruz değil mi Ata Bey?
Çıkmıyorum abi.
Bugün Beyza'nın sapıklarına denk gelirsek döveriz en azından.
Evet.
Aa, o adam gelirse.
Aynen gelirse döveriz şu köşede.
Burada 4 tane erkek.
Hayırdır lan?
Bir de bir gay. <laughs>
Boran direkt şey değil mi?
Ay.
Hayır hayır, benden.
Hayır böyle şeyler demeyin. Yanlış. Ay bir şey olmuyor ki, sen neyine koyuldun şimdi bu arada?
Ben anlamadım ki bir şeyler ben.
Ay anlamasan sorma.
Bana var dendi.
Bana var dediler.
E bana var dediler.
Atakan da var dendi. Ne haber Numan? Anne maçam geldi, maçam. Anne maça.
Anne maça var mı maça?
Ya çay verersen. Çay.
Maça ne ayol?
Anne bana maça yap. Ne kadar maça? Gözlüğünüz güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz? <laughs> Barista. Fark etmez. Ne var? Kara. Güzel. Bunları yiyebiliyoruz mu? Bunu yiyebiliyoruz mu?
Yiyebiliyor musun?
Şunu şunu. Kahveyi.
Kahveler orada 100 yıldır falan var bu arada. Bütün toz toprak
Bir şey olmaz. Hayır Feyza.
Hiç dinlemedim ama yani bence haksızsın ya.
Ben Elif Hanım'ın yanında oturacağım.
Dedemin Dedemin Facebook'ta beğendi.
Leo gel. Gel. Gel kızım. Bunu da kaybetmeyeceğiz değil mi? Bu kayboldu.
El hareket çekeceksin değil mi? Şerefsiz. Bakmam ki.
<laughs>
Sürprizi koyuyorum.
Kediyi getirdim.
Oğlum direkt buraya yapıştıralım işte ya random eşyaları.
Ama burada okey.
Tipe bak.
Böyle bir ortam.
Ciddi olamıyorum.
Böyle bir ortam başka nerede bulacağız? Ben
Bu bunyalar gibi duruyor.
Zamanında
Erkeksi kadının trans olmuş haline denilen bir şey gibi duruyorsun şu an.
Hayır bu arada
Kanka ben değil işte abi.
Ata sana ne dedim duydun mu?
Oğlum bu çok onur kırıcı bir şey bu arada.
Sana onur kırıcı başka bir şey söyledim.
Hayır hayır, bundan onur kırıcı bir şey olamaz.
Ne dedi?
Beraber kullanıyorduk.
Abi
Bitmiyormuş demek.
Evet. Çok sıkıntı.
Numan gerek yok diyor. Böyle, böyle yapıyor kendini. Gerek yok aşkım ona.
Dur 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 geliyor.
Bir de şey var ya, efsane bir espri geliyordu, şarkıyı hatırlayamadığım için gelemedi, Allah kahretsin.
Kanka ben anladım ama.
Kaplumbağa mı o?
Yaşıyor.
Ya sen bunları nasıl buluyorsun? Nereden?
Bunu bilmeyen var mı burada kaplumbağa?
Benim beynimin bir kenarına dönüyor her zaman. Kor alevler akar. Kanatlarımdan.
Dibe vurdum. Nereye? Ama Numan böyle en dibe vurdum. Nereye?
Oh, that we're gonna do that.
Because we're gonna be drunk and that's gonna be more enjoyable for us.
Oh.
I don't know noodle. I don't know noodle.
560
Tanımıyorum ben bunları.
Money is money.
Money is money lan! So yeah, you're getting yourself.
Money is money.
Ne?
Money is money. Abi kokoreç koktu.
Oha harbiden.
Hayır.
Hayır.
Ne düşünüyorsun kanka?
Kokoreç çekti canım kanka.
Benim de.
Her yer parlak like like casino.
Manita besbelli 50 kilo. Bildiğim bir gün Santorino, anladım seni cano Kolpaçino salla.
Birini anlatmıştım ya, o kişi bu kişi.
O, bu mu?
Evet, bu kişi o kişi.
Sağdaki mi? Gel. Evet, Numan'ı unuttuk.
Numan'ı unuttuk.
Numan'ı unuttuk.
Arayacak beni şimdi.
Testosteron Numan geliyor.
Geliyor mu?
Deniz.
Tamam lan, geç yerine. Oğlum çocuk yok lan.
Arıyor mu?
İçeri geri girdi.
Arıyor mu?
Lan nereye gidiyor? Sen gittin ne yaptın?
Şey demem ama ne yapacak kanka? Ben buraya oturuyorum sandım. Bir baktım ben kimse yokmuş kanka diye. Yok işte biz metroya bindik falan. Lan 30 saniyede hangi metroya bindim?
Oğlum ben
Kanka zaten
Hoşlandık merhabalar.
Deniz şu videoyu, şunu videoyu alsana.
Ya yapmayın yapmayın ya. Yazık yazık yapma.
Yapmazsam şerefsizim. Burada pişmaniye yok.
Ne dedin, ne dedin? Gel gel şuraya gel.
Ya pişmaniye dediler ama.
Oğlum deme deme deme.
Ölecek ölecek tam deme.
Video kaydı var demezsem şerefsizim. Kanka Kusma lan.
Kusacağım oğlum.
Kusma oğlum.
Kusacak lan.
Oğlum bir son böyle bir nerfi olamaz ya.
Bu arada şat bardağı aldıysan Yager falan alalım mı?
Konuş artık.
Konuş artık.
Başka bir şey var çantamda.
Abi çok kötü şeyler gelecek.
Ya rakı yok mu? Rakı. Rakı yok mu? <laughs> Rakı. Bence rakı var ya.
Şerefsiz.
Ama son kokarken sofralar.
Oğlum kokarsa o sofrada o sofra kusmuk kokar bir.
Komutanım bunlar bizim komutanım.
Smirnoff olmasın o.
Smirnoff mu? Ondan çalmış. Adam trende bunları sek bir şekilde içiyor.
Oha ne yaşamış adam.
Videosu var. Böyle oluyor. Tam önümde oturuyor. Ayağı falan vuruyor bana böyle. Adam bayağı çalmış her şeyi.
Adam ne yaşadıysa. Yani ben senin kameramanım. Kamera...
Ne alayım ben size?
Bize mi?
Oğlum siz ne aldınız lan?
10 10 buçuk.
İki tane, bundan iki tane içersen 2 pound'a geliyor.
evde diyelim, Ona kadar
2 pound'a gelince de 650 milim ediyor. Bak
Bir saniye bir saniye bir saniye. Enis çekil, Enis çekil.
660.
Enis.
Daha büyük ve daha soğuk.
Elif zaten bir tane içince sarhoş oluyor.
Hayır.
O zaman sana da bir tane
<laughs> İki mi? Bir buçuk.
Bir şey
Yani her içtiğinde de beyaz oluyor ya. Ben anlamadım.
Ben de anlamadım. Niye öyle oluyor lan bu?
Hayır, burada değil, burada değil.
Sakin yavrum. Şunları toplayacağım.
Burada değil diyor.
Ne?
Bir şey yok anca finger snap. Ne no thanks.
Akşamlarında orada her kimin neysen. Söyle kumralım susamaz mı? Söyle kumralım.
Hatırlar mısın? Gözlerin
Renkti. Tamam tamam, başla. Hayır hayır, dur bir durun. Hayır, gülme gülme gülme. Ne yapıyorsunuz lan? Herkes gözüküyor, tamam. Olduğunu mesela. Hazır mısınız? 3, 2, 1. İçine su koyuyorsun, gözlük koyuyorsun, temizliyor.
Beni vurdu. Numan secde. Hazır mısınız? Dikkatiniz bende. Doğan abi.
Oğlum kettle getirdim, salak mısınız?
Ya.
Oğlum
Salak. Bunu yurdunuz.
Hazır mısınız? Deniz.
Şuna bak, şuna bak. Şuna bak. Şuna bak.
Böyle koyunca, Böyle koyunca çok korktum bir an.
O ne lan? Kanka. Bir anda çıkardı, uzattı ya onu öyle.
Abi.
Bir an öyle koyunca çok korktum öyle.
Ben başta çok yaptım. Tamam hadi herkes alsın şimdi ağzına.
Ya. Ya.
Hazır mı? Hazır mıyız? Tamam. Ama süt ısıtıcısı bu, termometre getirdim ya. Ama termometre getirdim ya.
Ata bunda mı yıkanıyorum lan?
Başlayın zaten. Oo. Kedi maması.
Dikkatleri buraya alayım.
Ben adama bir şey diyeyim mi? Adama dedim ki.
Ata. Ata. Evet var.
Oğlum sapla işte.
Oğlum.
Bir de ekstra bilgi arkadaşlar, bu benim değil, az önce tuvaletten çaldım. Elim bunu. Tuvaletten çaldım barın.
Hazır mıyız?
Lütfen uçak peşisim var sanmayın çünkü uçaktan çaldım o. 77 en sevdiğim uçağın.
Yat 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 yat.
Acaba İngilizce söylesek insanlar bize katılır mı? Hadi bir daha.
Hayır.
Happy birthday Numan.
Birthday Numan. Happy birthday.
Happy birthday.
Oğlum gelin lan buraya. Adamsınız ya.
Evet, güzel oldu bu arada.
Harika. Hadi gidelim.
Hadi seviyorum hepinizi.
Abi işte
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
görüşürüz.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Haydi.
Görüşmek üzere, bay bay.
Sen bisiklete binmiyor musun?
Ben iyiyim.
Hayır hayır.
Yemin ederim iyiyim.
Hayır.
Hiçbir şeyim yok.
Uber çağıralım.
Oğlum saçmalama, gayet iyiyim.
Oğlum.
Oğlum saçmalamayın.
Bunu bisiklete bindirmeyin.
Oğlum iyiyim lan.
Sen git nerede uyu ya, boş ver.
Şurada uyuyabilirsin yani.
Tamam tamam hadi.
Az önce Mercan'la şey dedik. Aynı şartlarda aynı boyda oluyoruz dedik.
Mercan mı?
Aa.
<laughs> Tamam tamam tamam. Kanıtlandı. <laughs>
Hayır oğlum ya. Yemin ederim şanslıyım ya. Vallahi.
Öylesin bu arada. Mercan diyor. Bu kaç?
Hayır, az önce Mercan'la beraber. 5, 6, 8, 4.
Anlaşıldı değilmiş.
Az önce enişte hangi şartlarda aynı boyda olduğumuzu düşünüyorduk. Sonra ben yani şöyleydim, böyle bir durumda bile daha şey oluyor. Şu an aynı boyda mıyız?
Aynen.
Aynen.
Aynı boydayız.
Şöyle.
Abi Deniz'le anlaştık. Beyza'nın kafasına tüküreceğiz. Ondan sonra bu tam tükürdü ne denir ona. Deniz tam tükürdü. Ama benimki Beyza tam kafasını eğitim derken kafasının üstüne şöyle bir su geçti. Bu ayakta olsaydı bizim kafa ıslaktı şu anda Beyza'nın.
Keşke sadece kafamı ıslatsa.